Ala alihi ve ashabi ecmaîn. Kardeşlerim, ilk önce o gözümüzün nuru, kalbimizin doktoru, alemlere rahmet olarak gönderilen ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin olan Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin o hayatından başlayalım. Nerede bayrak? Bayrak nerede bayrak? Bayrak nerede? Aç. Ha, bizim sancağımız bu ya. Yasak yok artık şimdi. Heh, evet. Biliyorsunuz Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam dünyaya gelmeden önce babası vefat etti. Ve yetim olarak dünyaya geldi aleyhissalatü vesselam. Anne karnındayken Amine validemiz ağlıyordu, üzülüyordu. Niye? Kız çocuk dünyaya getirdiği zaman onu diri diri gömeceklerdi. Utangaçlarından dolayı. Ama ne zaman ki erkek geldi çok sevindi. Ve biliyorsunuz İslam geldiği zaman kızı altınla süsledi. Altın erkeklere haram, kızlara helal kıldı. İşte Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam dünyaya geldiği zaman öz amcası Ebu Leheb Kabe'nin yanında 3 tane kurban kesti. Ama gelin görün en büyük eziyet veren kim? Ebu Leheb. Ya ammi kul la ilahe illallah dediği zaman ne dedi kendisine? Biz Ebu Talib'in yetimine mi kaldık? Bula bula Allah bir çoban mı buldu? Ente mecnunun ya Muhammed. Ümm Cemil o hanımı, o fi cidiha hablun min mesed Tevbe suresi ya. O Efendimizin ayaklarına tiken batması için böyle tiken atardı ve Efendimiz ayakları yara oluyordu aleyhissalatü vesselam. Ve diyordu ki ey Kureyş, Muhammed'e inanmayın. Bu Muhammed'e gelen şeytandır diyordu Ümm Cemil. Allahu Ekber. Öz akrabaları, amcası, yengesi Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a eziyet ediyorlardı. Ve ta ki orada Sümeyye validemiz, tabi biliyorsunuz o Nur Dağı'nı anlatacağız. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam bazen arada sırada Nur Dağı'na çıkardı. Orada ibadet ederdi. Biri derdi ki ya peygamber olmadan önce nasıl ibadet ediyor? Deriz ki İbrahim Aleyhisselam'ın dini üzerine kulluk ediyor. Mağarada tam böyle ibadet ederken Kadir Gecesi, 27. gece bembeyaz elbiseli bir adam geliyor ve diyor ki ya Muhammed ikra. Allahu Ekber. Subhanallah. Sıkıyor bile. 1, 2, 3. İkra bismi rabbikellezî halak. Halakal insâne min alak. İkra ve rabbukel ekrem. Ellezî alleme bil kalem. Allemel insâne mâ lem ya'lem. Ey Muhammed, Rabbinin adıyla oku. O Rabbin ki kalemle öğretendir. O Rabbin ki zerreden kübraya, arştan semaya, doğudan batıya, kuzeyden güneye yaratılmış ne kadar mahluk varsa Rabbinin adıyla oku ya Muhammed dedi ve Cibril oradan kayboldu. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam korktu. Hemen dağdan indi. Ya Hadice, zemmiluni zemmiluni ya Hadice. Ört beni ya Hadice. Ne oldu ya Muhammed? Ya Hadice, bugün başıma geleni sana anlatsam inanır mısın? Ya Muhammed, sen şakayla bile olsa yalan söylemezsin. Dedi ki bugün başıma böyle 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 olaylar geldi.
Hemen Varaka bin Nevfel'e gidiyor akrabası. Diyor ki ya Hadice, bunları sana Muhammed mi söyledi? Evet dedi. Dedi ki sana müjdeler olsun. Eskiden kocandı, şimdi Allah'ın Resulü ya Hadice. Ona sahip çık ya Hadice. Mekke'de yaşam hakkı tanımayacaklar ya Hadice. Çünkü bütün peygamberleri çıkardılar ya Hadice. Ve bu, biliyorsunuz buradan çıkarken ne diyordu? Ya Mekke, ey Mekke, ben seni çok seviyorum. Sen de beni çok seviyorsun. Öz amcalarım, dayılarım beni çıkarmasaydı çıkmazdım ya Mekke diyordu. Ağlıyordu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Subhanallah. Akrabaları burada, öz arkadaşları işkence görüyorlardı. Sümeyye validemiz böyle yatırmışlar böyle, şöyle eller böyle, ayaklar böyle. Devenin bir kuyruğu böyle, bir kuyruğu böyle. Ya Sümeyye bak dininden dön, develer seni ikiye ayıracak dediği zaman o da diyor ki La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Yavruları böyle bağlamışlar. Ağlıyorlar. Ya ummi diyorlar. Ey anacığım ne olur inkar et. Sonra dönersin bak seni öldürecekler. Döndü bak dedi ki evlatlarım Allah'a kavuşmak sizin yanınızda olmaktan daha mutluluktur. Accilu ya aduvallah. Ey Allah'ın düşmanı Ebu Leheb acele et. Ben Rabbime çabuk kavuşmak, ilk şehit olmak istiyorum. Öyle mi? Bu develer ters istikamete çekildi ve Sümeyye validemiz ikiye ayrıldı. Diyorlar ki tefsirde ömürlük kemiğinden akan kan bir hattatın kaleminden çıkmış gibi sabit çöl üzerine La ilahe illallah Muhammedun Resulullah yazıyor. Doğrusunu Allah bilir. Ammar'a geldi. Ya Ammar bak Sümeyye ne oldu? Kocası. İnkar et. O da diyor ki ene beri'un min dini Muhammed. Dayanamadı. O küfürsüz söyledi ve gitti. Giderken Efendimiz'e diyor ki heleke Ammar ya Resulullah. Ammar helak oldu ya Resulullah. Ne oldu ya Ammar? Ya Resulullah beni zorladılar. O küfürsüz söyledim. Dedi ki bunu söylerken kalbinde ne vardı? Vallahi dedi ki muhabbetullah ve Resuluhu vardı ya Resulullah. Allah sevgisi vardı. O zaman dedi ki bir daha seni zorlarlarsa aynı şeyi söyle. İşte ayet nazil oldu. İlla men ukriha ve kalbuhu mutmainnun bil iman. İman, kalbi imanla dolu olduğu halde ağzından küfür söz söylemesi müstesnadır. Ona günah yoktur. Ayet nazil oldu. Ve Allah Resulü buradan geçiyor. Ashabı azat ediyor. Neden müdahale etmiyor? Güç yok. Güç yok. Ondan sonra Allah'ın emriyle işte burada ayet indi. Ve iz yemkuru bikellezine keferu liyusbituke. Gerçi bunları uzatmayalım. İnşallah orada camide, orada bizim mescitte orada geniş kapsamlı bir şekilde bunları alırız. Uzatmayalım. Çünkü çok uzayacak. Diğeri Ebu Kubeys. Hani dedik ya orada inerken solda bir şey var.
Hazreti Efendimizin evin karşısındaki bir Kralın sarayı var. Osmanlı boyu hakim idi. Orada kışla vardı ve onları yıktılar. Bir rivayet ediyorlar ki bu orada Adem Aleyhisselam'ın kabri var. Yıkıldı daha sonra. Orada türbe vardı. Doğrusu Allah bilir. Ve bir rivayette İbrahim Aleyhisselam orada ve ezzin finnâsi bil hac, insanları hacca çağır dediği zaman ayet inince oradan o dağın üzerinde çağırmıştır. Ve bir rivayette Cibril Aleyhisselam Hacer-i Esved'i cennetten getirdiği zaman o dağın üzerine koyuyor ve oradan İbrahim Aleyhisselam alıyor, Kabe'ye yerleştiriyor. Ve bir rivayette müşrik diyor ki ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem in kunte nebiyyen fe erinel mucize, gerçekten sen peygambersen bize mucize göster. Ne istiyorsunuz? Şu ayı yar, ay. Biliyor müşrik Allah'ın izni olmadan bu iş olmaz ama amacı Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı küçük düşürmektir. Allah Resulü duasını yaptı o dağın üzerine. Ya Rabbi bana bunu mahcup beni bu müşriğe mahcup etme Allah'ım. Şöyle aya işaret etti. Bismillah iktarabet saati ve enşakkal kamer, o Kamer suresi nazil oldu ve bilim adamlar araştırmışlar. Şu ana kadar günümüze kadar ayın böyle ikiye yarıldığını teleskopla tespit etmişlerdir. İşte bu mucize. Müşrik çıplak gözüyle bunu gördü. Ne yapması gerekiyor? İman etmesi gerekiyor. Ne dedi? Ya Muhammed inneke sahirun kebir. Sen ne büyük sihirbazsın ya Muhammed. İman etmedi. Ve bir rivayette işte o dağın üzerinde Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam çıktı. Ey amcalarım, dayılarım, kavmim, ne olur beni dinleyin. Ebu Leheb geldi. Ne diyorsun ya Muhammed? Ammi, ne olur beni dinle ammi diyor. Amcam ne olur. Buyur konuş ya Muhammed. Şu dağın ardından bir ordu geleceğini size söylesem bana inanır mısınız? Ebu Leheb dedi ki tübbelleke ya Muhammed limisli hâze cem'atena. Elin kurusu ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Bizi bunun için mi çağırdı? Hemen Allah tebbet yeda ebi lehebin ve tebbe ma agna anhu maluhu suresini o ayetler ard arda indirdi sallallahu aleyhi ve sellem. Kısa olarak bunları otelde geniş alacağız inşallah. Diğer tarafta ne var? Ebu Cehil'in evi. Subhanallah, Ebu Cehil yakulu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Firavun hâzihil umme. Bu ümmetin Firavun'u Ebu Cehil'dir diyor. Ve kellesi nerede uçtu? Bedir'de uçtu. Orada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a çok eziyet etti Ebu Cehil. Bir rivayette diyor ki لو رأيت محمدا يصلي عند الكعبة لأطأن على ركبته ولأعفر وجهه في التراب. Şayet diyor Muhammed'i Kabe'nin yanında namaz kıldığını görsem vallahi andolsun diyor böyle başına basacağım ve ağzını toprak dolduracağım diyor. Ebu Cehil. Günlerden bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem geliyor şöyle, geliyor böyle Kabe'ye geliyor ve secde ediyor. Diyorlar ki ya Ebu'l Hakem, Câe Muhammed, Muhammed geldi. Ebu Cehil heybetiyle geldi, yaklaştı, yaklaştı, yaklaştı. Tam Efendimizin böyle arasıyla bir metre kaldı. Elleriyle böyle arkaya gitmeye başladı.
Ve gitti. Dedi ne oldu ya Ebu'l Hakem? Vallahi diyor Lat Uzza yemin olsun. Ra'aytu beynihi ve beynehu handakan min nar. Aramızda ateşten bir hendek gördüm. Allah Resulü bitirdiği zaman dedi der ki ya Resulallah durum bu, bu, bu oldu. Dedi ki lev dena minni, şayet bana bir adım daha yaklaşık olsaydı lemezzakatehul melâiketu temzîka. Melekler onu paramparça edecekti diyor. Allah koruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Ve biliyorsunuz en son bu hükümet Ebu Cehil'in evinin yanına tuvalet yaptı ve herkes Ebu Cehil üzerine ne yapıyor? İ, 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 i. Sıçıyor. Evet. Ebu Cehil. Dedik ki Firavun hâzihil ümme Ebu Cehil. Neresi kaldı? Sümen şu. Şuna geldik. Buraya geldik şimdi. Burası ne camisi? Ağaç camisi, ağaç. Şecere camisi. Ne demek şecere camisi? Efendimiz aleyhi esselatu vesselam buradan geçerken burada büyük bir ağaç vardı. Büyük, tarihi bir ağaç. 1000 yıllık bir ağaç. O Hazreti Ömer kesti bunu. İnsanlar daha sonra ibadet etmesinler için. Görüyorsun Türkiye'mizde çaput bağlayanlar, şey. İşte o ağaç kesildi. Müşrik geldi dedi ki ya Muhammed ben senin peygamberliğine inanmıyorum. Dedi ki yani inneke la tehdi men ahbab. Ben seni zorla hidayet edemem. Ama şu şekilde inanırım. Şu ağaç var ya onu çağır. Eğer gelirse, kökleriyle beraber gelirse ben sana inanacağım ya Muhammed. Amacı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i küçük düşürmektir. Böyle amacı yoksa şey değil. Efendimiz aleyhisselatü vesselam ellerini açtı. Ya Rabbi beni bu müşriye mahcup etme Allah'ım. Duasını yaptı. Ey ağaç sökül gel dedi. Sübhanallah ağaç kökleriyle beraber sökülüp Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme doğru geldi. Olur mu? Allah dilerse niye olmasın? Adam şöyle bakıyor, bakıyor. Allah Resulü o ağaç geliyor, geliyor diyor ki men ene, ben kimim ey ağaç? Diyor ki ente Resulullah.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Sen Allah'ın Resulüsün. Ne yapması lazım o? Şehadet getirmesi gerekiyor. Ya Muhammed inneke sahirun kebir. Sen ne büyük sihirbazsın ya Muhammed dedi. İman nasip olmadı. Ebu Talip gibi. Ya ammi kul la ilahe illallah dedi ya ammi bir kere uhaccu bike indallah. Allah katında bir hüccetim olsun ya ammi. 10 yıl boyunca Ebu Talip İslam'ı korumuş. Ey Ebu Cehil ben sağ iken Muhammed'ime dokunmasın diyordu. Ama geldi bakın cennete giremiyor. Niye? Çünkü dedi ki en son ana ala millet Abdülmuttalib. Ben Abdülmuttalib'in dini üzerindeyim ve bu şekilde kafir olarak öldü Ebu Talib. O da aynı şekilde öldü. Hidayet nasip olmadı. Evet, ondan sonra Allah Resulü buradan ayrıldı. Şu caminin arkasında küçük bir cami var. Gördünüz, o Sancak Camisi. Efendimiz Mekke'yi fethettiği zaman orada çadırını kurdu. Bunun tam arkasında küçük bir cami. Tarihi bu. Şimdi ileride Cin Mescidi var. Bir de orada Hazreti Hatice kabri var. Onları da anlattıktan sonra inşallah ziyaretlerimiz bitiyor. Buyurunuz.
Hayvan
He?